Önce bizim sitemize geldi. Çok e, hastaydı, ayağı falan aksıyordu. Sonra sitede birkaç işte bizim görevlimiz, birkaç hayvansever de böyle kalmasını istedi. Biz beraberce baktık. Ben onun pasaportunu çıkarttırdım. Aşılarını falan yaptırdım. Hiç kimseye bir zararı yoktu. Ya çocuklara falan asla asla hiç kimsenin üzerine zıplamıyordu. Sonra siteye yeni taşınan birisi elinde poşetle geçerken saldırdı sanmış. Saldırma falan yok.
Ekmek poşeti varmış ama.
Ekmek poşetiyle bir de seviyor çocukları falan da. Şikayet etmiş. Hayvanın tasması var, pasaportu var. Gelip de bu şekilde iğneyle bayıltıp atmışlar arabaya da. Arabaya da çok kötü attılar diyorlar görenler. Sonra biz akşam eşim aradı belediye şeyi, veterineri falan. Köpeği almaya gelelim diye. Şimdi uyuyor da orada uyur halde olmasın, sabah veririz dediler. Sabah getirdiler. Bu halde işte şimdi bu saate kadar da böyle oldu.
Geldiğinde karnı şişti bunun.
Şişti evet.
Bir şey
Geldiğinde geldiğinde canlı mıydı?
canlıydı, karnı, karnı şişti.
Canlıydı ama karnı şişti. Zaten kaç saat oldu ki geleli?
Yani.
Kaç saat oldu ki?
Belediye kendi mi tekrar geri getirdi?
Evet, biz ısrarla istedik çünkü. Öğlene doğru geldi evet.
Onlar getirmiyorlar da sahip, sahipli değil.
Neyine bakalım. Gelseler ya. Marifetlerini görsünler.
Ya devamlı kaçtı bugün iki kere. Dışarıda ölmek için herhalde.
Tabii. Yer arıyor hayvan kendine ya. İki kere soktum içeri, yine kaçtı.
Çok üzüldük ya. Al.
Değil demişler mi?
Sabah sabah neler çekti.
Ya bir tane bir kediye bırak, bir kediye çokmayın. Bir tanesi o kadar kafası, kaskı olan insanlara bile gibi çokmuş hayvan değil ya.
Kimseye bir şey yapmaz o.
Ya hiç kimseye zarar.